İstanbul'un en güzel camilerinden biri olan Hekimoğlu Ali Paşa Camii'ndeyiz. Cerrahpaşa semti adını Sultan 3. Mehmet'in sünnetini yapan, bu nedenle Cerrah unvanı ile ödüllendirilen ve saray doktoru olan Cerrah Mehmet Paşa'dan almış. Muhteşem birçok caminin bir arada yer aldığı bölgede Hekimoğlu Ali Paşa Camii zarafeti ve dekoratif detayları ile hemen göze çarpıyor. 1735 yıllarında Ömer Ağa tarafından Sultan 1. Mahmud'un sadrazamı olan Ali Paşa için yapılmış bu cami. İstanbul ile ilgili çok güzel kitaplar yazan John Freely bu cami için ya muhteşem klasik yapıların son ya da yeni barok tarzın ilk örneği demiş. Her iki üslubunda kusursuz bir bileşimi olan caminin rokoko öğeler ve geleneksel oymalarla süslenmiş ana kapısı da gerçekten çok ihtişamlı. 3 avlu ve 3 de cami kapısı olan yapı yüksek bir platform üzerine yerleştirilmiş. 6 sütun tarafından taşınan kubbesi, 6 yarım kubbesi ve 100'den fazla penceresiyle son derece mağrur bir görüntü sergileyen caminin kütüphanesinde yer alan eserler bugün Süleymaniye Kütüphanesi'nde bulunuyor.